Hepinize selamlar arkadaşlar. Minnoş Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. En manyak, en çılgın, en delice Clash of Clans videoları için hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün yedinci seviye belediye binamızda sekize basmadan önce neler yapmalıyız? Neler yapmalıyız? Abi her şeyi basık şu anda gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi her şeyi basık. Sadece belediye binası kaldı. Ee, sadece şeylerde de laboratuvarımızda da bir tek ilaç, e, büyüler kaldı. Öfke büyüsü. Onu basarken tamam mı? Şimdi nasıl ganimet kasacağız? Yani şunları zaten basma anasını satayım. Goblin'i hiç basma. Duvar yıkıcıyı e, basarken basarız. Daha on günlük işimiz var. Evet. Şimdi ilk baş ganimet nasıl kasmalıyız? dört milyon şeyimiz var. Önce bir savaşalım. Zaten e, sekize bastığınızda alıştırmalar gelecek. Bakalım abi. Ganimeti fena değil. Güzel. Alabilir miyim? Fulllerim bile. Nereden girelim? Şuradan girelim. Şuradan girsek. Bir dakika. Şuradan tamam. Bizim derdimiz ganimet. Şöyle tamam, okey, let's go. Şimdi ilk baş bir orduyu güçlendirmemiz lazım. Aynen. Ordu güçlendi mi? Hayır, güçlenmedi. Niye? Ve şuraya elimizde barbar olduğu için şuradan havan alarak girelim de. Havanlar bize çok sıkıntı çıkartacak. Şuradan arkalarına bir büyücü. Şuradan şey. Yavaştan şöyle dağıtalım biraz. Şu arka tarafa bir tane. Ya şeye gitti abi, olmaz ki ya. Şuradan iki tane duvar yıkıcı. Hadi, hadi bakayım. Gir abi içeri, girin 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 girin. Şuradan barbarımızı bastık hemen. yüz bin ganimet oldu. Hadi abi. Şuradan evet bir yıldızımızı aldık, helal olsun. Hadi hadi abi. Havan çok vuruyor abi. İki yıldız oldu. Süper gidiyoruz. Evet abi. Hadi abi. Vur abi, gözünü seveyim vur. Süper gidiyoruz evet arkadaşlar. Sadece neydi? Büyücü ile köy fulluyoruz. Hadi hadi abi. Tamam tamam, güzel güzel güzelsin abi. Abi yapma, gözünü seveyim ya. O yüz bin al, yüz bin istiyorum. Abi yapma. Neyse şu bakalım bakalım son şey. Alabilecek mi? Abi al bari. Kara iksiri al. Aa, alamadım. Neyse. yüz elli bin ganimet, iki yüz kırk iki bin iksir, yüz seksen bir birden şey yirmi bir tane kupa oldu. Tamam abi, sıkıntı yok. Yavaştan alışacak. Ayağımız alışsın.
Evet arkadaşlar, büyücünün önemini gördünüz yani. Ee, bir şifacı iksirimiz olsaydı o büyücüler ölmezdi. Hatamız. Şu seksen sekiz şuradan şuradan iki tane daha dur. üç tane daha şey üretelim. Şu an demek ki yaptığım hatayı asla yapmayacağım. Şuradan şöyle bir iksirimi üretirim. Tamam mı? Ee, bunlar bir üretilsin, sonra geri geleceğim. Altın kalemimiz üç milyon üç milyon altı yüz bin. Evet, şu anda çok güzel gidiyoruz. İlerlediğimiz güzel işte. Ee, bastığımızda artık bize biraz sorun çıkartacak olabilecek şeyler. Zaten iki milyonun iki milyon kalacak geriye. Ganimet aramamızda altmış bin. Şunları toplayalım arkadaşlar. Şöyle dört yüz bin ganimetli güzel bir maç gelirse güzel olur. Ee, belediye binası sekizde ne yapmalıyız? Onu diğer videoya atayım. En iyisi. Şimdi ne kaldı? Abi bunları zaten basarsın. Sıkıntı değil. Zaten sezon, yeni sezon geldiğinde şurada abi. Yeni sezon geldiğinde yani en kötü ihtimal sana beş milyon veriyor. Ee, ben onu tam zaten on güne biter şu kara iksir. Yok, laboratuvar on güne biter. Değil mi? Aynen, laboratuvar on güne biter. on günde de zaten rahat rahat işini yaparsın. beş milyon altın artı beş milyon kara iksir, elli milyonu elli binde kara iksirle başlıyorsun. beş milyon beş milyon altınla iksir. Zaten direkt elli milyon e, kara iksiri de elli bini. Direkt barbar kralı basarsın abi. Sıkıntı yok ondan sonra. Zaten barbar kralımız şu anda full. Şimdi o zaman bir maça daha girelim. Ondan sonra kapatırız videoyu. Ha, bir dakika. Dur. Bir dakika arkadaşlar, aklıma hatırlatmayı. Zaten e, artık Clash of Clans bize çok özel şeyler tanıyor. Zaten belediyeyi bastığımızda dokuzuncu belediye binası diyor da üç, altı, dokuz. dokuz yüz bin lira ekstra paran olacak zaten. Değil mi? Aynen. dokuz yüz bin lira. dokuz bin lira da artı kara iksirin olacak. Yani sıkıntı etmiyor ya. Artık oyunu oynama, oynamalıyız. Önceden iksiri alıştırmalar falan yoktu oyunda. Abi adam iksir çalışıyordu. Kupa düşecek diye ganimet kasmıyordu. Şimdi o zaman bir maça daha gelelim. dört milyonu fullleyelim. Gene aynı e, birliklerle girdim. Boş abi. Havanlar işte. Aslında iksiri çok güzeldi. Kara iksiri de güzeldi bayağı. Boş. Hmm.
Efsane bir şey geldi de abi. Üstad ben bunu alabilir miyim ki? Şunun bir tanesini alsak zaten yeter. Neyse. Şunu deneyeceğim almayı, evet deneyeceğim. Bir yıldızla bile çıksak süper olur ya. Aynen. Evet arkadaşlar. Şuradan ordu güçlendirmem lazım. Artık güçlendir. Full oldu evet. Ordu güçlendirildi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Abi üst, üstten girsem üstte havan. Şöyle bir şuradan girmek istiyorum aslında. Neyse şuradan gireceğim. Şuradan, şu büyücü kulesi de yok olsun. Süper. Ama arkadaş şey var neyse. Şöyle bir dağıtalım artık abi. Şunların arkasına. Bir de şunların arkasına. Allah belanı vermeye. Şuradan şöyle. Abi alın. Abi yapma işte ya. Şuradan. Hadi hadi. Helal lan size. Helal lan. Adamsınız lan. Hani şu anda çok değişik bir maç dönüyor. Hadi hadi abi. Abi yapma. Helalsin lan sen. Sen var ya kralsın. Şuradan barbarı bastık hemen. Şu anda yüzde yirmi dokuz. Helal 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 helal. İçeri girdi, içeri girdi. Şu anda içeri girdi. Süper gidiyoruz. Evet hadi bakayım. Hadi. Abi bombacı. Bombacı sal bizi bir bombacı. Abi sen işi biliyorsun. Sen oynuyorsun adam. dört milyonu fullledik arkadaşlar. Hani zaten ya yapar ya. Güveniyorum ben ya. İkisini de alırsak süper olur ya. Aynen. Bir yıldız almaktan korkmuyorum. Belediyeyi oynamaya başladı. Belediyeyi oynuyor şu anda. Hadi helal. Hiçbir şey demiyorum yani. Abi gelsin oynasın. Hadi. Kral gelsin oynasın. dört milyonu fullledik. Şuradan beş yüz bin X, iksiri de istiyorum aslında. Hadi iksiri de alın aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi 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 hadi. Abi. Şuradan. Tamam. Şuradan ne yapsak? Şey mi yapsak? Abi. Süper bir maç çıkardı arkadaşlar. dört beş yüz bin altın dört yüz bin ile iksirle iki bin dört yüz on kara iksirle güzel bir maç çıkardık. Şu anda dört milyonu fullledik zaten. Ee, artı dokuz kupa da oldu. Evet arkadaşlar. Ganimet kasmak istiyorsanız büyücü, şifacı ve barbar kral yetiyor zaten yıldırımlarla. Şu anda fullledik. Ee, şu anda on günlük bir işimiz var. Zaten e, altın Royal Pass'te de yani şeyde de altın bilette de sezon bankasında da onu da aldıktan sonra elli milyon da fullledik. Artık sekizinci belediye binasına basabiliriz. Önümüzde hiçbir sorun kalmadı. on gün sonra videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp E, kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay, görüşürüz. sekize basmadan önce full altın kasın.